Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pek çok Android TV Box kullanıcısının gerçekten <laughs> sinirlerini tepesine çıkartan ve bir türlü çözülemeyen bir problemini beraberce çözmeye çalışacağız. O da nedir? Tarih ve saat hatası. Yani siz bir şekilde internete bağlandığınızda bu cihazlar nedense ve neden çözülmüyor hala anlamıyorum. Tarih ve saati güncelleyemedikleri için internete çıkamıyorsunuz. Normalde modeme bağlısınız, bağlantınızda bir sorun yok. Modeme bağlı diğer tüm cihazlarda internet var. Ancak tarih ve saati güncelleyemeyen bu Android TV Box cihazlarda siz de doğal olarak internete çıkamıyorsunuz. Tarih saat hatasından dolayı. Bunu her servis sağlayıcıda, her internet sağlayıcıda bunu yaşamıyorsunuz. Hangilerinde yaşıyorsunuz? Mesela Vodafone'da yaşıyorsunuz. Mesela Superonline'da yaşıyorsunuz. Bazı Türk Telekom modemlerinde de yaşayan arkadaşlarımız var. Ve her cihazda da bu yöntem işe yaramayabilir. Ancak ilk denemeniz gereken yöntemlerden bir tanesi. Ben Vodafone Fiber kullanıyorum. Vodafone Fiber'de bu işe yarıyor arkadaşlar. Bu sorunu çözmek için sizi şöyle hemen bir ekrana alayım. İki farklı yöntemimiz var. Bakın şu an bu cihazları fişe takıp ilk çalıştırdığınızda saati 3 olarak görüyor. Yani saat şu an 3 dakika olmuş ben açalı. Şöyle hemen cihaz tercihlerine gireyim. Tarihi de 1 Ocak 2017 olarak görüyor. Dolayısıyla şu an ben ağa bağlansam da şu an sizinle beraber bir ağa bağlanayım. Şu kendi 5 GHz'lik ağıma bağlanayım. Hemen şifreyi yazıyorum arkadaşlar. Yani o kadar sinir bozucu bir sorun ki bunu neden çözmemiş Google ya da neden çözemiyor ya da servis sağlayıcılar modemlerindeki problemi nasıl düzeltemiyorlar anlamak mümkün değil. Bu sadece bizim ülkemize has bir durum değil bu arada. Tüm dünyada aynı sorun yaşanıyor. Şifremi yazdım. Şimdi bağlan diyorum. Şu an modeme bağlandım ancak şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi saati güncelleyemediği için bakın şöyle hemen bir markete girmeye çalışayım. Markete girmeye çalıştığımda kablosuz bağlantınızı kontrol edin ve bağlantınız tekrar sağlandığında bildirim alın diyor. Yani internetin yok diyor. Bu problem varken bazı uygulamalar çalışmaya devam ediyor. Ancak ne tarayıcılar, ne işte YouTube, ne market kesinlikle çalışmadığı için bizim bunu çözmemiz gerekiyor. Bunun iki farklı yolu var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi tarih ve saati her cihazı açtığınızda manuel olarak güncellemek. Yani şu tarihi ayarla diyorsunuz. Bugünün tarihini alıyorsunuz. Saati ayarla diyorsunuz. Bugün saatini alıyorsunuz. Bu şekilde çözmek. Ancak her fişten çektiğinizde cihazınızı ya da her işte elektrik gittiğinde bunu tekrar yapmanız lazım. Eğer sürekli cihazınız fişe bağlıysa sorun değil. Ya zaten bu cihazlar uykuya dalıyorlar. Uykuya daldıklarında çok az bir enerji harcıyorlar.
Bu durumda hiçbir zaman kapatmazsanız sorun değil. Ancak fişi çeken bir insansanız, böyle bir alışkanlığınız varsa her fişi çektiğinizde tekrardan tarih ve saat ayarını yapmanız gerekiyor. Şimdi ben bununla alakalı size bir çözüm göstereceğim. Bunu kendi cihazınızda deneyin. Vodafone'un fiber modeminde kesinlikle çalışıyor. Diğer cihazlarda da çalışma ihtimali, yani diğer modemlerle de çalışma ihtimali yüksek. O yüzden sizlere bu ayarı göstermek istiyorum. Öncelikle ağ ve internet bölümüne giriyoruz. Burada bağlı olduğumuz ağın üstüne gelip OK'ye tıklıyoruz. IP ayarları kısmında DHCP ayarını değiştireceğiz arkadaşlar. Bunu statik yapıyoruz. Statik yapmak şu demek: ben modemin bana verdiği otomatik IP istemiyorum. Ben kendi IP'mi elle kendim vereceğim diyoruz. 1.128'i öneriyor bize sistem. Ancak ben farklı bir IP vereceğim. Burada da mantığımızın şu olması lazım. Şimdi modemler yine modemden modeme değişir. Bazı modemler 192, 168, 1, 100'den itibaren bağlanan her cihaza bir tane IP numarası verirler. Yani 100 ile başlıyor diyelim. Telefonun bağlandı 100'ü alır. Telefon 100'ü aldıktan sonra başka bir cihaz bağlandığı zaman 101'i alır. Başka bir cihaz bağlandığı zaman 102 alır. Bu şekilde sırayla cihazlara IP vermeye başlar. Dolayısıyla ben burada diyelim ki 192, 168, 1.100 yazdım. Bu şekilde kaydettim. Cihaz kapalıyken başka bir telefon geldi, 100'ü aldı. Yani modemden 100 IP'sini o cihaz otomatik olarak aldı. Bu cihazı açtığım zaman iki IP birbirine çakışacaktır. Dolayısıyla ben hiçbir zaman modemin vermeyeceği bir IP numarası seçmem lazım. O da diyorum ki benim modemime 75 tane cihaz bağlanmaz diyorum. 1.176'yı seçiyorum. Yani böyle otomatik olarak modemin veremeyeceği bir IP seçmeniz lazım. Eğer otomatik verebilecek bir IP seçerseniz az önce söylediğim gibi cihaz çakışması yaşayabilirsiniz. 176 dedim. İleri dedim. Ağ geçidi. Ağ geçidi de arkadaşlar herkeste farklı olabilir. Bu sizin modeminizin IP'sidir. Modeminizin IP'sinin ne olduğunu bilmiyorsanız müşteri hizmetlerini arayıp öğrenebilirsiniz. Benim modemimin IP'si, yani iç ağ IP'sinden bahsediyorum. 192.168.1.254. Ben modemin arayüzüne ve tüm ayarlarıma 192.168.1.254'ten ulaşıyorum. Genelde modemler, çoğu modem 1.1'den ulaşır arayüzüne. Sizin modeminiz 1.1 ise buraya 1.1 yazıyorsunuz. Yani modeminizin kendi IP'sini, arayüz IP'sini buraya girmeniz gerekiyor. Bu az önce söylediğim gibi her modemde farklı olabilir. İleri dedim. Burayı değiştirmiyoruz. 24'te bırakıyoruz. DNS'leri de ben değiştirmiyorum. Google'ın DNS'leri bunlar gayet hızlı çalışıyorlar. İki tane var. Bir tanesi 8.8.8.8, diğeri 8.8.4.4. İleri dediğim zaman başarıyla kaydedildi dedikten sonra bekliyorum.
Bu ekrana dönmesini bekliyorum. Şimdi bu sefer yapacağım şey şu. Cihaz tercihlerinde tarih ve saat var diye burayı otomatiğe alacağım arkadaşlar. Otomatik aldığım zaman bakın hemen internetim geldi. Saatim düzeldi. Hatta bir update'i varmış cihazın. Güncellemesi varmış. O güncelleme de yakaladı. Ve şu an cihazım hemen markete de gireyim. Bakın marketinde çalışmaya başladı. Şimdi ben bu cihazı elektrikten çeksem de tekrardan benden tarih ve saat istemeyecek. Onu da beraber deneyelim. Cihazımı kapatıyorum. Birazcık bekliyorum. Kapattıktan sonra fişten çekiyorum. USB ile bilgisayarıma bağlıydı zaten. Sonra fişi tekrar takıyorum. Mi TV Stick'in açılmasını bekliyorum. Birazcık açılması zaman alabilir. Açıldıktan sonra normal şartlarda eğer ben bu ayarı yapmasaydım açıldığı zaman tarih ve saat yine gece 3'e ve tarihte 1 Ocak 2017'ye değişecekti. Ancak ben bu ayarı yaptıktan sonra elektriğim gitse gelse bile, yani cihazı fişten söksem taksam dahi şimdi göreceksiniz otomatik olarak tarih ve saati doğru gelecek. Ama tekrar altını çizmek istiyorum. Bu her modemde işe yaramayabilir. Benim modemimde evdeki tüm cihazlarda bu yöntem işe yarıyor arkadaşlar. Bakın saat 3'tü. Hemen 18.11'e kendi kendine güncelledi. Tekrar internetimi kontrol ediyorum. Markete giriyorum. Hani en kolay kontrol edebileceğim yer burası zaten. Cihaz yeni açıldığı için hala kendine gelemedi ama gördüğünüz gibi market çalışıyor. Bir tane de arama yapalım. Geçtiğimiz günlerde tanıttığımız bir tarayıcı vardı. O tarayıcıyı evet şurada çıktı zaten. Üstüne tıklayarak hem görüntüleyebiliyorum hem de yükle dediğim zaman da yükleme işlemi başlayacaktır arkadaşlar. Bu sayede siz de bu cihazlarınızda her açtığınızda tarih ve saat bozuk geliyorsa bu sorunu bu yöntemle aşabilirsiniz. Eğer sizin modeminizde bu yöntem çalışmıyorsa, başka bir yöntem biliyorsanız cihazınızdaki problemi halleden, onu da lütfen aşağıya yazın. Ben kendi evimde test edebildiğim Vodafone'un fiberi olduğu için o cihazda bu şekilde sorunumu çözüyorum. Ancak her cihazda farklı bir yöntem gerekiyor olabilir. Artı cihazların IP numaraları da farklı olabilir. IP blokları farklı olabilir. Onunla alakalı yine sormak istedikleriniz olursa aşağı yazabilirsiniz diyerek lafı da çok uzattım. Yavaş yavaş videoyu kapatmak istiyorum. Her zaman söylediğim şeyleri söyleyeceğim tabii ki. Kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Arkadaşlarınızı kanala davet edin. Videoları onlarla paylaşın. Daha fazla destek olmak isterseniz katıl yapabilirsiniz. Katıl yapmanın avantajlarını Bununla alakalı çektiğim videoda görebilirsiniz. Neden katıla ihtiyaç duyduk onu da yine o videoda uzun uzun anlattım. Dediğim gibi katılda yaparak desteğinizi arttırabilirsiniz. Ayrıca aklınıza gelen her konuda da yine yorumları veya şu an ekranda görmüş olduğunuz mail adresini kullanabilirsiniz. Özellikle önerdiğiniz, beğendiğiniz ya da sormak istedikleriniz şeyler için lütfen mail atın diyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.